Merhaba hocam.
Merhaba Vildan.
Ee, Hocam benim sorum, e, ilk sorum, e, kişinin kendi içsel çatışmalarını azaltmak, e, çözümlemek için kendi başına uygulayabileceği yöntemler var mıdır? Bunu merak etmiştim.
Burada tabii bu çatışmanın şiddeti çok önemli ve süresi çok önemli bir alan. Genellikle bu çatışmaları biz bilinçli halimizde ergenlik döneminde yoğun yaşamaya başlarız aslında böyle baktığımızda. Ondan önceki dönemde yarı bilinçli halimizde biraz yaşarız ama ergenlik döneminde beynin yapısı da daha soyut alanı kavramaya yönelik olduğu için o içsel dünyamızda olan çatışmalar bize daha rahatsızlık verici bir çullanmaya dönüşebiliyor. Aslında ergenlik döneminde mesela Freud'un o dürtü kuramına yönelik çatışmaları kontrol dışına çıktığında O K B'nin de temelini oluşturuyor bir noktada. Obsesif kompulsif bozukluğunun bir ölçüde bunun da nedeni olabiliyor. Dolayısıyla kendi içimizde yapabileceklerimiz biraz sınırlı halde olabiliyor. Özellikle bu noktada bir okullardaki mesela rehber öğretmenlerden başlamak üzere ruh sağlığı profesyonellerinin desteğine ihtiyaç olmak olması çok beklenen bir şey. Daha yetişkinlik döneminde farkına vardığımız bir süreçse bu, özellikle kişilik yapımızın da nasıl bir eğilimde olduğu da bu noktada kendi kendi baş kendi kendimize ne yapacağımızı da biraz belirleyecek. Eğer esnek, kendine dışarıdan bakabilen, ona gözleyici ben diyoruz. Kendini olgunca dışarıdan bütün yönleriyle algılama kapasitesine sahip bir kendilik gelişimimiz olmuşsa, olgunlaşma sürecimiz olmuşsa bu dürtü çatışmalarının nedenselliklerini anlamaya çalışıcı bir derin düşünceye, düşünme süreçlerine dahil olabiliyoruz. Ama daha erken dönemlerden geldiği için bunu yapabilmek orada da zor. Orada en azından olasılıkları keşfedebiliyoruz ve o keşfettiğimiz olasılıklar bizi bir yardım almaya yöneltebiliyor. Bu yardımlar ne olabilir dersek, bu yardımların bir tarafındaki yelpazesinde klasik psikanaliz var. Yani Freud'un özellikle dürtü çatışma kuramını e, üzerinden oluşturulmuş bir e, ilk psikoterapi yöntemi de diyebiliriz bir anlamda baktığımızda klasik psikanalize, yani o divana yatma haline. Oradan tutun günümüzdeki özellikler arası e, perspektifteki tüm terapi ekollerine kadar birçok yaklaşımı sergileyen alan uzmanlarından destek alabilmek mümkün. Diğer bir çalışma ise eğer bu çatışmalarımız çok yoğun değilse, baş edebilir, handle edebilir noktadaysak ama bize bir huzursuzluk veriyorsa, Yayınlarla, güvenilebilirliği olan yayınlarla bu çatışmaların nedensellikleriyle ilgili bilgi toplayabiliriz. Bunlar eğer alan uzmanı değilsek halk dilinde yazılmış ama güvenli şekilde yazılmış, güvenilirliği tescil edilerek yazılmış kitaplar olabilir, makaleler olabilir. Onun üzerinden ele alabiliriz. Günümüzde videolar var, sesli kitaplar var. Onlar üzerinden bu konunun kendi içimizdeki karşılığını bulmaya çalışabiliriz. Ama dediğim gibi eğer orta ve üst seviyedeki bir çatışmaysa bir yardım alma ihtiyacımız şarttır. Çünkü bu alandaki yüzleşmeler egomuzun taşıyabileceği bir noktada olmayabilir. Çocukluktaki çünkü dürtü çatışma nedenselliklerinin yetişkinlikteki algılanması ahlak kavramını sorgulatır, ilişkileri sorgulatır. Bunu onun için daha profesyonel zeminde de ele almak gerekebilir. Orta şiddette ve şiddetliyse.
Teşekkür ederim hocam.